Evet, selamlar herkese. Yeniden e, yeni bir videodayız. E, şimdi tabii ki pek çok sonucu aldık. üç aylıklar bitti. Hepsini inceledik. Ee, özel yazılan raporlar var, analizler var, şirket şirket incelemeler var. En iyisi de odur zaten. Onu da ifade edeyim. Yani bir firmayı özel olarak alacaksınız, inceleyeceksiniz. Onun bir, çünkü onun bir e, öyküsü var, hikayesi var. Bütün bunlar o şirkete özel olan pek çok unsurlar var. Bunlarla birlikte zaten bir şirket analizi çok daha sağlıklı yapmak mümkündür. Ama bazen de şöyle bir ihtiyaç da olabilir. Ee, tamam bir şirketi alalım, inceleyelim de önce yalnız bir sürü şirket var. Yani dört yüzün üstünde beş yüze yakın şirket var. Hepsini öyle tek tek mi inceleyeceğiz? Hayır. Ee, genellikle e, pek çok yöntemi var bunun ama bizim için bir e, matematiksel bir analiz yaparız biz. Yani bir e, veri analizi yaparız. Me- mesela bir tane bir yaklaşım yaparız. İşte F K'sı on beşin altında, e, net kar marjı da yüzde yirminin üzerinde olan şirketler mesela. Öyle bir liste yaparsınız mesela. Önünüze bir, bir, bir şeyler e, oluşur. Epey bir şirketi ve elersiniz. Elediğiniz o firmalar içerisinden bu sefer e, yine ilave başka şartlar uygularsınız. Onlarla birlikte o listeyi olabildiğince e, küçültürsünüz. O küçülen şirket, küçülen listedeki şirketler üzerinden analizler yaparsınız, incelemeler yaparsınız. Pek çok şeyi de elersiniz. Bu tabii bu tamamen bir, bir, bir tane örnektir. Mesela ihracat oranı yüksek olan ve e, borçluluk o, rasyosu da düşük olan şirketler olarak da yapabilirsiniz. Gibi gibi. Bunun gibi sayısız bir sürü e, eleme şartları yaratmanız mümkündür. Böyle de şeyler yaparsınız. Şimdi biz de bir baktık. Şöyle bir inceledim. E, tabii ki başka kriterler de yapmak mümkün olabilir ama her şeyden önce e, öz sermaye karlılığı çok çok önemli bir oran biliyorsunuz. Yani öz sermaye bir kere çok önemli bir oran. Öz sermayesi güçlü olan şirketler e, bir kere her zaman gündemdedir. Öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketler içinde oldukça olumlu hareketler inceliyoruz ve de izliyoruz. Mesela yapılan pek çok analizlerde ben de mesela pek çok analizler yapıyorum. Burada hep rastladığım bir şey var. O da şudur.
Özsermaye kar marjı bir firmanın yükselişe geçtiği andan itibaren hissenin borsadaki performansı da olumlu etkileniyor mesela. Yani şirketin öz sermayesinin kar marjı, kar oranı da artış olan şirketler veya bir artış süreci içerisine giren şirketlerde oldukça olumlu borsa hareketi oluyor. Pek çok şirketi açın, siz de inceleyin. Tarihsel olarak bir grafik olarak e, bakın, hakikaten bu şekilde bir seyirler var. Peki öz sermaye karlılığı yükselince hisse de yükseliyor da, yani bir yerden sonra da hani bir yerden sonra da bir hissenin fiyatı da hani e, cazip olmaktan da çıkması da muhtemel. Yani mesela ucuzdur ama öyle bir yükselmiştir ki artık ucuz bir firma değildir. Bakın ben her zaman ifade ediyorum. Yani iyi bir şirket olmak başka bir şeydir. Hem iyi hem de ucuz bir şirket olmak apayrı bir şeydir. Bizlerin amacı ne? Bizlerin amacı iyi bir şirketi ama ucuzken bulmak, ucuzken onu tespit edebilmek ki ne kadar iskontolu bir şekilde bu orada pozisyon e, alınırsa onun da uzun vadedeki getirisi de o kadar yüksek olsun açıkçası. Şimdi bir e, inceleme yaptım. E, BIST'teki bütün şirketleri içeren bir e, analiz oldu. Bütün hepsini aldık. E, son beş yıldaki öz sermaye karlılığının ortalamalarını aldık. Bir kere bu ortalamada en yüksekten en düşüğe bir sıralama yaptık. Bununla birlikte e, yine son beş yıldaki bir firmanın piyasa değeri, defter değeri oranının ortalamasını da aldık. Bunu da yanına bir koyduk. E, iki bin yirmi yılı üç aylıkta, yani bu son gelen bilançolarda ki öz sermaye karlılığının ortalama öz sermaye karlılığının altında olan şirketleri bir kere bir eledik. Oradan bir, bir şeyimiz oldu, elememiz oldu. Ee, şu anki piyasa değeri defter değeri rasyosunun son beş yıllık ortalama piyasa değeri defter değeri rasyosunun altında olanları daha fazla istedik. Üstünde olanı da bir buçuk mislinden daha az. Yani ortalama P D bölü D D rasyosunun bir buçuk katından daha düşük olan şu anki P D bölü D D'si, onları da aldık. Bir buçuk mislinden daha yüksekte işlem gören şirketleri de onları da eledik. Bir kere e, F K rasyosunu da aldık yanına. Önemli bir rasyo çünkü. Fiyat kazancı on beşin altında, dört seviyesinin de üzerinde olan şirketleri aldık. Şimdi Peki hocam niçin dördün dört ne? Yani niye dört? Yani dördün üç olsa olmaz mı? iki olsa olmaz mı? Daha iyi. Hayır, çünkü arada bir şöyle de şirketler var. Mesela şirket bu seneye özel bir, bir şey bir şeyini satmış. Yani bir e, arazisini satmış, arsasını satmış, bir şey olmuş ve tek seferlik çok yüksek bir kar elde etmiş. O karın etkisiyle de birlikte de e, F K rasyosu da çok aşağıda çıkmış mesela iki. Onları da biraz da elemek istedik açıkçası. dört ile on beş, yani F K'sı dört ile on beş arasında olan şirketleri de bir aldık. Böylece liste epey bir kısaldı, ufaldı. Ee, bunların içerisinde bir de bir cari oran e, ekledik. Hani kısa vadede bir yıl içerisinde e, borcunu ödeme e, gücünü de veren bir rasyo olsun istedik. Ama onu sadece bilgi amaçlı olarak oraya koyduk. Yani cari oran üzerinden yaptığımız bir eliminasyon olmadı açıkçası. Şimdi isterseniz yaptığımız bu çalışmanın Excel'ini bir açalım. Hep birlikte bir e, inceleyelim. Şimdi e, tablomuz bu. Gördüğünüz gibi epey bir elemeler oldu. E, ve e, elimizdeki şirketlerde öz sermayesi son beş yılın ortalama öz sermaye karlılığı en yüksekten en küçüğe kadar. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Öz sermaye, ortalama öz sermaye karlılığı yüzde yirminin üzerinde olan şirketleri aldık. Eledik tabii. Yani şimdi neden yüzde yirmi? Onun şunun için son beş yılın, bu yılki enflasyon hariç son beş yılın enflasyon ortalaması aşağı yukarı yüzde yirmilerde. Ee, bu yılkini de ilave ettiğiniz zaman, yani yüzde altmış altı yetmiş olarak mesela alın. Bunu da eğer ilave ederseniz son beş buçuk yılın mesela diyelim enflasyon ortalaması yüzde otuza yükseliyor. Ha, siz isterseniz öz sermaye karlılığı yüzde otuzun üzerinde olan şirketleri e, alırsınız. Ama ben yüzde yirmi aldım. Çünkü bu enflasyon hani çok fazla sürdürülebilir olmayabilir. Sadece bu yıla mahsus olabilir. Arkasından yine hızlı bir düşüş de olabilir. O yüzden e, çok daha acımasız da olmak istemedim. Çünkü bu beş yıllık bir e, analizi içerir. Yani gelecek beş yılı için bir, bir e, bize bir fikir vermesi açısından önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu arada burada bir Sharpe rasyosu var. Dikkat ettiğiniz gibi bu Sharpe rasyosunda da ikinin üzerinde olanları da almak istedik. Ee, bir miktar size bu Sharpe rasyosundan bahsedeyim. Sharpe rasyosunu almamızın amacı öz sermaye karlılığının istikrarlı olup olmadığını anlamaktır. Yani e, Sharpe rasyosu e, getirilerin ortalamasının standart sapmaya oranıdır. <clears throat> Dolayısıyla Standart sapma bildiğiniz gibi adı üstünde oynaklıktır. Yani ortalamadan ne kadar oynuyor her bir sene budur. Bunları e, şey analiz ediyoruz. Sapma ne kadar düşükse Sharpe rasyosu da o kadar yüksektir aslında. E şimdi e, bir birimlik bir e, getiride yüzde ellilik bir sapma olduğunda oran tabii bir bölü sıfır beşten iki çıkar. O yüzden yüzde elliden daha fazla bir sapma olmasını istemeyiz. yüzde elliden daha düşük bir sapma olmasını istiyoruz bizler. Hatta siz bunu daha da şey yapabilirsiniz ama o yüzden Sharpe rasyosu en az iki ol, olmalıdır diye düşünürüz ve Sharpe rasyosu ikinin üzerinde olan şirketler bizim için idealdir ve bu şirketler bizim için istikrarlı bir öz sermaye karlılığına da sahiptirler şeklinde bir fikir şey yapıyor. Ee, çıkarıyoruz. Sharpe rasyosu ikiden ne kadar yüksekse o kadar istikrarlıdır anlamına da varmak mümkün. O yüzden burada e, yeniden açalım. Buradaki incelememizde aynı zamanda bu Sharpe oranı diyor şurası öz sermaye karlılığı. Burası da ikinin üzerinde olan şirketleri aldık. Tekrar edelim, öz sermaye karlılığı yüzde yirminin üzerinde ortalama karlılık. Sharpe rasyosu ikinin üzerinde. Fiyat kazanç oranı dört ile on beş arasında olan şirketleri istedik ve bize bu liste geldi. Şimdi burada dikkat ediyorsanız bir yeşil bir de sarı renkli şirketler var. Yeşil şirketlerin anlamı şu demek. Hem en son açıkladığı üç aylık bilançodaki öz sermaye karlılığının ortalama öz sermaye karlılığının üstünde olanlar, hem de e, şu anki en son piyasa değeri defter değeri rasyosunun beş yıllık ortalamasının altında olan şirketler. Bunları sağlıyorsa diyoruz ki biz sen yeşil renksin. Yeşil rengi oraya verdik. Sarı renk de şu, yeşil renkten tek farkı şu. Yine son öz sermaye karlılığı ortalama öz sermaye karlılığının üzerinde ama son piyasa değeri defter değeri oranı ortalama beş yıllık ortalama P D bölü D D rasyosunun üzerinde olabilir ama bir buçuk katından daha fazla olamaz. Yani üzerinde ama bir buçuk mislinden de daha fazla da olamaz. Yani orada da bir eleme yaptık. Şimdi yani iki kat. Mesela burada Ege'nin üç virgül yedi, bunun iki katı kaçtır? yedi nokta dörttür. Yani şimdi burası yedi nokta dört olsaydı da açıkçası onu da almak istemezdik. Mesela Ford Otosan o yüzden yok. Şimdi Ford Otosan bu listeye girmedi diye kötü bir şirket midir? Hayır. Ford çok güzel bir şirket. Özsermaye karlılığı yüzde yüz otuz yedilerde olan bir firma. Ama piyasa değeri, defter değeri oranı son beş yılın ortalamasının iki katı. O yüzden mesela buraya gir, girmedi. Bu bir sadece bir seçenektir. Bakın yani bu listeye girmiyor olması demek bazı şirketlerin o firmaların kötü firmalar olduğu anlamına gelmez. Bu listedekileri de, bu listedekilerin hepsi de iyi firmalar olduğu da anlamına gelmez. Biz sadece tek bir bakış açısı üzerinden bir eleme yaptık. Bu bakış açısını değiştirirseniz, buraya farklı oranlar koyarsanız veya farklı limitler alırsanız bu listeye farklı şirketlerde girebilir. O nedenle buradaki çıkan şirketler borsanın en iyileridir. Burada eğer yoksa onların hiçbirisi işe yaramaz diye bir yorum yapamazsınız. Nitekim sonuç olarak bu listedeki şirketleri de zaten ayrıca tek tek alıp araştırıp incelemelisiniz zaten. Yani her birinin farklı bir hikayesi olabilir. Bambaşka gözden kaçan riskleri belki yani olabilir. Ee, mesela sığ bir tahta mı? İşlem hacmi yüksek mi? Hangisi yıldız pazarda? Hangisi ana e, pazarda? Hangisinin halka açıklık oranı çok yüksek? Hangisinin çok düşük? Bütün bunlar da mesela apayrı analizlerdir. Evet, biz analizimize tekrar e, geri dönelim. E, yeşil şirketlerde e, sıralama önemli. Niye öz sermaye karlılığı en yüksekten en düşüğe doğru yapıyoruz? AGESA e, sigorta firması, BİMAŞ e, geliyor burada. Anadolu Hayat yine bir sigorta şirketi geliyor. E, Yataş e, geliyor. Yataş'ta da mesela yüzde otuz üçlük ortalama öz sermaye karlılığı var. Aselsan, Logo, Fonet ve Destek Bilgisayar olarak geliyor. Daha aşağısı yok çünkü öz sermaye, ortalama öz sermaye karlılığı beş yıllık enflasyon ortalamasının altında oluşmuşlar. O yüzden yoklar örnek olarak. Ee, sarı renklilerde ise söylediğim gibi yine yani öz sermaye karlılıkları iyi ama son P D bölü D D rasyosu bir miktar e, şeyde yukarıda. O nedenle onları da sarı renk olarak aldık. E, burada da iz, izlediğiniz gibi e, şurayı almak istedim ben. E, üst satırı dondur dedim ama yapmadı. Herhalde şuradan yapacak. Üst satırı dondur. Evet. Neyse. Egean, İşmen geliyor ikinci sırada. Indes bilgisayar, Jansa, P S D T C Pergamon, Alkim Kimya, Orge Enerji ve Taahhüt, Deva Holding, Çemtaş, Koza Altın, Link, İpek Enerji, Erbosan, Kartonsan, Goodyear, Ege Profilo, Vakko ve Bilici Yatırım geliyor. Şimdi e, mesela AGESA'da e, en yüksek ortalama öz sermaye karlılığı var. yüzde elli yedi virgül seksen altı e, ve Sharpe oranı da beş mesela. Burası da yüksek. En son üç aylıktaki öz sermaye karlılığı ortalamanın üstünde. E, şu anki piyasa değeri defter değeri üç otuz altı, son beş yıllık ortalama, yani dönem sonu olan piyasa değeri defter değerinin epey bir altında. F K'sı altı elli altı ve cari oranı da altı seksen, yani borç ödeme gücü de oldukça yüksek. Burada e, geliyor. Yine BİMAŞ'ta da bütün bu şartların hepsi de sağlanıyor. Özellikle şu P D bölü D D'nin son beş yılın ortalamasının altında olması bence hani önemli bir rasyo olabilir. O nedenle de biz de almak istedik. F K'sı ama bunun bir miktar daha yukarıda. Yani on on beşe yakın bir F K'dan işlem görüyor. Cari oranın birin altında olmasına burada aldanmayın. BİMAŞ bir perakende şirketidir. Nakit akış hızı çok güçlü olan bir sektördür. O nedenle bu tarz sektörlerde cari oranın birin altında olmasına e, tahammül edebilirsiniz. Mesela e, normal şirketlerde birin e, biri sınır seviyesi olarak alıyorsanız e, gıda perakendesinde, yani BİMAŞ gibi, Migros gibi, Şok gibi, Bizim gibi, Ülker gibi şirketlerde öyle sıfır virgül yetmişi mesela bir sınır seviye olarak almanızda yarar var. Mesela sarı renklilerden bakalım. Ege'en bakın ortalamanın çok üzerinde bir öz sermaye karlılığa sahip. Bu çok iyi. E, Sharpe oranı da yüksek. Yani istikrarlı bir öz sermaye karlılığı bize veriyor. E, P D bölü D D oranı dört doksan, ortalaması üç virgül yediymiş mesela. Yani onun bir miktar üzerinde. Fiyat kazanç oranı yedi nokta üç, cari oranı da iki nokta iki gibi yüksek bir seviyede. Yani hiç borç sorunu yok mesela. İşmen de öyle. İşmen için de e, yine P D bölü D D'si son ortalamanın üzerinde olan şirketler. Şimdi e, bu listedeki şirketlerin bu şekilde incelenmesinde yarar var. En azından e, yeşil olanlar aynı zamanda hani ortalama P D bölü D D'sinin de altında e, bir rasyoya sahip e, oldukları için önemli. E, bir kere bu listedeki bütün şirketlerin ortak özelliği, yani hem yeşil olsun hem sarı olsun ortak özellikleri şu. Bir kere e, son beş yılın öz sermaye e, karlılıkları istikrarlı bir yapıya sahip.
İkincisi yüzde yirminin üzerinde olan şirketler. Üçüncüsü F K rasyoları ise dört ile on beş arasında olan şirketler açıkçası. Hepsinin ortak özelliği de bu. Ve bu da kötü bir özellik değil. Mesela Alkim Kimya yüzde elli nokta yedi getirmiş üç aylıktaki öz sermaye karlılığı. Son beş yılın çok çok üzerinde bir rakam. E, Sharpe oranı dört nokta yedi gayet iyi. Yani istikrarlı bir öz sermaye karlılığım var benim diyor. Yani bundan sonraki beş yıl için de hesap edersen diyor bu kadar e, bu otuz altı nokta kırk beşten çok fazla benim sapmam olmayacaktır diyor. E, P D bölü piyasa değeri defter değeri dört on sekiz, beş yılın ortalaması üç virgül iki. Biraz onun işte üzerine yükselmiş çıkmış. Onun haricinde bir şeysi yok. Söylediğim gibi öz sermaye karlılığı büyükten küçüğe sıralandığı için mesela siz şunu söyleyebilirsiniz. Yani hayır hocam, öz sermaye karlılığının yüzde yirminin olması üstünde olmasının hiçbir anlamı ve önemi yok. Ee, enflasyon çok yüksek. Yani son beş yıla son enflasyonda eklediğinizde madem yüzde otuz ediyor, o zaman ben yüzde otuzun üzerindeki şirketleri seçerim. Yani şu koz altından itibaren yukarı doğru olan şirketleri tercih ederim de diyebilirsiniz. Ee, ya da yüzde otuz da önemli değil, ben yüzde kırk ve üzerini alırım derseniz sadece dört tane şirket burada önünüze çıkar. Bunun gibi elemeler yapabilirsiniz ama en azından cebinizde bir listeniz olur. Bu listenizin üzerinden hareketle yolunuza devam edebilirsiniz. Mesela en aşağıda e, şimdi şu var. Mesela Despek bilgisayar yeşil renkli ama yukarıda sarı renkli bir Ege'en var veya bir Jantsa var veya bir İşmen var. Hangisini alacağım? Sırf Despek bilgisayar yeşil renkli diye onu mu almam lazım, değil mi? Mesela şuna bakmakta yarar olabilir. Despek bilgisayarın e, öz sermaye karlılığı yirmi üçlerde, yüzde yirmi üçlerde, yani alt sıralarda. Ama halbuki sarı renkli olan Ege'nin yüzde elli dört, e, hatta son getirdiği yüzde seksen beş, e, İşmen yüzde kırk üç e, ve piyasa değerinin son rakamının beş yıllık ortalamasından çok fazla uzakta da değilse eğer tercih etmek mümkün mesela sarıyı. Yani bu burada bir miktar daha şu listenin üst sıralarında yer alan şirketlere göre bir hareket yapmak bence daha doğru ve mantıklı olabilir. Bu sadece matematiksel bir analizdi. Tekrar ediyorum, hani bu listeye girmediyse kötü bir şirket e, değildir. Mesela e, Aksa da yok burada, Tofaş da yok, Ford da yok, Koç Holding yok. E, Bunun gibi pek çok şirket de yok. Yani ama onlar peki yani kötü şirket oldukları için hayır. Biz burada bir yöntem belirledik ve bazı eleme kriterleri yaptık. üç dört tane. Bunlara göre çıkan bir liste bu. Siz kendiniz başka bir kriter yaparsınız. Ona göre yaptığınız zaman da daha farklı bir liste oluşur. Tekrar ediyorum, buradaki bu listeye giren şirketler çok iyi şirketler olmadığı gibi bu listede olmayanlar da kötü olarak da ifade edilmez. Sadece bu bakış açısıyla yapılmış bir analizdir. Bir firmanın değerinin tespit edilmesi sadece böyle iki üç tane matematik formülle keşke mümkün olsaydı. Çok daha iyi olurdu açıkçası. Ama maalesef öyle bir şey yok. Alacaksınız, inceleyeceksiniz, analiz edeceksiniz. Ondan sonra bir firma hakkında daha uzun vadede bir değer yaklaşımı yapacaksınız. Ama en azından hani nereden start alayım diye bir soru sorarsanız böyle kendinize kısa bir listede oluşturmuş olmanız muhtemeldir. Peki, hoşça kalın.